Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle GATE.İO adlı platformu inceleyeceğiz arkadaşlar. GATE.İO borsasını zaten hepiniz daha önceden biliyorsunuz, duymuşsunuzdur dostlarım. GATE.İO borsasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz dostlarım. Burası platformun hesap oluşturma kısmı, yani kayıt olma kısmı arkadaşlar. Buraya isterseniz e-posta adresinize ve telefon numaranıza kayıt olabiliyorsunuz. Burada şimdi kaydolun ve hoş geldin bonus olarak para kazanın diyor arkadaşlar. 100 dolar kayıt sırasında başarılı işlemlerden sonra 5500 dolar da bonus kazanabiliyor musunuz? Arkadaşlarınıza kendi referans kodunu paylaşıp platforma kayıt ettiğinizde %40'a kadar ödül ve işlem ücreti indirimi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk para yatırımı için de 30 dolar arkadaşlar bir miktar kazanıyormuşsunuz. Buradan Google ve MetaMask'ten de arkadaşlar giriş yapabilirsiniz, yani kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz e-posta adresinizi, isterseniz telefon numaranıza kayıt olabilirsiniz. Buraya gelip arkadaşlar e-posta adresinize şifrenizi ve size vereceğim davet koduna girersiniz arkadaşlar. Kabul et kısmına tıklayarak kayıt ol dediğinizde başarılı şekilde kayıt olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz telefon numaranıza giriş yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar giriş yapın kısmına tıklıyorum. Benim bir hesabım var. İsterseniz QR kodla da giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelip aydınlık veya karanlık modu seçebilirsiniz. Buradan gelip mobil uygulama halinde platformu indirebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan dil seçeneklerinden gelip istediğiniz dili seçebiliyorsunuz arkadaşlar ve kuru da seçebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ben şimdi arkadaşlar hemen platforma giriş yapmak istiyorum. Platforma giriş yapıp hemen geliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yapmış olduk. Burada kripto açılan kapı diye bir kısım bizim gözümüze çarpıyor. Güvenli, hızlı ve kolay bir şekilde 1400'ten fazla kripto para yatırım yapın diyor arkadaşlar ve işlem ücreti almıyor, fee almıyor yani arkadaşlar. Burada 24 saat işlem hacmini, listelenen kripto para birimlerini, kayıtlı kullanıcıları ve yatırım kopyalama kısımlarını, yüzdelerini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da resimleri görüntüleyebilirsiniz gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar Callisto Network, Exos, Oxy Island. Burada arkadaşlar Tamadoge gibi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir etkinlik kısımları mevcut. Burada başlamasına kalan süreyi görüntüleyebiliyorsunuz. Bunlar tamamlanmış. Burada da arkadaşlar bitmesine az bir süre kalmış arkadaşlar. Burada bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Burada emir vererek arkadaşlar buna katılabiliyorsunuz. Burada da platform hakkında, proje hakkında tanıtımlarını görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde her şey mevcut gördüğünüz gibi dostlarım. Buraya geri geldim. Burada arkadaşlar birçok etkinliği, birçok şeyi görüntüleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada piyasaları arkadaşlar 24 saatlik işlem hacmini, 24 saatlik değişimi görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ETF, vadeli işlemler, borç, yeni listelenenler, en fazla kazananlar ve puan tablosunda görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada birçok arkadaşlar kısım mevcut. Buradan geri geliyorum. Burada arkadaşlar mesela Ethereum grafiğini incelemek isterseniz de gelip buradan arkadaşlar grafiği inceleyebiliyorsunuz bu şekilde. Burada arkadaşlar yine fiyatları, burada arkadaşlar alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Buradan limit ve grid alım satım kısmında, süre koşulu kısmında görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip fiyatı buradan kendiniz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip tutara girip al dediğinizde almış oluyorsunuz, sat dediğinizde satmış oluyorsunuz dostlarım. Burada da fiyatları görüntüleyebilirsiniz gördüğünüz gibi.
Burada da kendi yaptığınız emirleri ve işlemleri görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Burada etkinlikler kısmını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar birçok etkinlik hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada yeni başlayan için kılavuz kısmı arkadaşlar size nasıl işlem yapacağınızı size gösteriyor dostlarım. Burada ürün ekosistemini görüntüleyebilirsiniz. Neden bizi seçmelisiniz kısmı da mevcut. Burada yardım merkezi kısmını görüntüleyebiliyorsunuz. Her an her yerde alım satım yapma fırsatı olduklarından bahsediyor arkadaşlar. Kripto al kısmına geldiğimizde burada ödeme kısımları mevcut arkadaşlar. Kredi kartı ile banka transferiyle P2 alım satım işlemleriyle yapabilirsiniz dostlarım. Mesela buraya gelelim. Size bunları da göstermek istiyorum. Buraya gelip kendi hesabınızı doğruladıktan sonra arkadaşlar işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada piyasa kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada piyasayı görüntüleyebilirsiniz. Burada kendi özel belirlediğiniz kısımları görüntüleyebiliyorsunuz. Burada benim kısmını, burada tüme olan alım satım kısmını yeni kazananlar, kaybedenler, diğer kategorileri de inceleyebiliyorsunuz dostlarım. Buradan al sat yapabilirsiniz dediğim gibi. Burada türev ürünlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Burada finans kısmında birçok kısım mevcut arkadaşlar. Mesela likidite madenciliği var, borçlanma tek varlıklı kasa, bulut madenciliği ve sigorta çıkarttırımları mevcut arkadaşlar. Burada kopya ticaretini, burada NFT kısmına gelip NFT kısmında görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada NFT satımları da oluyor dostlarım. Buradan da geri çıkıyorum. Burada haberler kısmını görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada kendi cüzdanınıza gelip cüzdanınıza kişisel bilginizi inceleyebilirsiniz. Emir kısmına gelip yaptığınız emirleri görüntüleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar kendi hesabınıza gelip mesela profilinize gelip buradan kimlik doğrulaması yapabilirsiniz. Güvenlik doğrulaması, hediyeler, ödül merkezi ve daha birçok şeyi görüntüleyebilirsiniz. Buradan platformu indirebilirsiniz. Dediğim gibi buradan aydınlık ve karanlık modu seçebilirsiniz. Buradan dil seçeneklerini seçebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar yükselen düşen rengini ve değişim aralığını seçebilirsiniz dostlarım. Buradan da arama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size kendi hesabımda göstermek istiyorum. Buraya gelip arkadaşlar burası tamamen sizin kendi hesabınız. Burada arkadaşlar birçok şeyi de görüntüleyebilirsiniz. Buradan canlı destek ekiplerine arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Buradan memnuniyet anketine katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.